Merhaba, merhaba hanım köpekler.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi e, biz daha önceden başlamıştık videomuzu çekmeye ve yanlışlıkla durdurduk.
Sildik. Sildik.
Evet, sildik yanlışlıkla.
Ee, ve zaten sadece odun kazmıştık. Pelin elmayı al.
Evet, elmayı aldım zaten.
Ee, ay neyse.
Ne oldu?
Sence ne oldu? Ay neyse.
Hmm.
İşte e, ben e, e, şimdi birazdan evi yap yapmaya başlayacağız. E, burası iyi bir alana benziyor ama çok küçük.
Tamam. Evet, burası iyi bir alan.
Biraz daha mı araştırsak?
Ezgi, lütfen yani.
<coughs>
Tamam.
Yok ya. Yanlışlık her zaman olabiliyor. Ay hızlı olmamız lazım yoksa hayvan değil. Ee, bize hayvan gibi abanacaklar.
Aynen.
Canavarlar.
Evet.
Acaba barışçıl moda mı alsak?
Hı?
Barışçıl moda.
O nasıl ya?
Bilmiyor musun?
Hı hı.
Ay aman.
Alalım mı?
Şimdi değil. Ya of dümdü. Düzlük bir alan yok.
Her yer ağaç. Ay keşke çakmağımız olsa.
Ee, arkadaşlar biz uygun bir alan bulup geliyoruz.
Koyun var, koyun var. Öldür.
Aa koyun var. Vallahi koyun var.
Vur. Kafasına kafasına vur.
<laughs> Aa et çıktı. Ay artık yeni sürümde zaten et var da. Ya of ya.
Versene be. Versene ben bir tane daha.
Dur dur buraları yapalım çünkü burada şey var.
No.
Ne olabilir?
Kum, taş, kömür.
Kömür işte. Bak ben de onu diyorum. Bir tane daha koy.
Gördüm onu. Gidiyorum.
İki tane daha bulmamız gerekiyor.
Evet, acıkmışız.
Ay şimdi yeme, şimdi yeme. Ay.
Tamam, yemeyeyim.
Üç et olduğunda yersin. Ha burada yer bulmamız gerekiyor.
Tamam, buradan çıkalım hemen yapalım. Ufak bir ev olsa da benim için fark etmez. Yeter ki yaşayalım orada.
Aynı zaten sonra sonra e, sonradan zaten büyütürüz. Al al al.
Öldürdüm. Aldım.
Tamam hadi hadi. Et o kadar önemli değil.
Aldım da.
Aslında önemli.
Evet, önemli değil. Ay pardon.
Ay ben de alıştım. Ama dilimi tutabiliyorum. Ah, iki blok galiba, yok değil. Ay hiçbir şey göremiyorum.
Ben de.
Hmm, yukarı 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 hadi hadi hadi. Çıktın çıktın çıktın. Of, düzlük alan yok ya.
Burası gayet
Ağaçlık hep.
hmm, minik bir yer yapalım. Sonra ağaçları keserek büyütürüz Ezgi, olur mu?
Tamam ver.
Hadi sen devam et. Ben bir kendime geleyim. Çim daralırız.
Deme.
Ee, galiba akşam oluyor.
Yok. Bizim görüntü kararıyor. Hii, ana.
Bizim görüntü değil Ezgi.
<laughs> Tamam bir dakika arkadaşlar. Biz evi yapıp hemen geliyoruz. Zaten.
Evet arkadaşlar geri döndük. Evimizi yaptık ve kömür bulduk.
Ee, evet. E, hmm, tamam daha zamanımız var. Ee, bizim bazen kardeşlerimizin adları aklımıza geliyor.
Hmm.
<laughs>
Bayan köpek ne yiyorsunuz? <laughs> Kemik mi?
Şeker.
<laughs> Kemikleri yasak değil miydi ya?
Hmm. Baykuşlar sanki yiyebiliyor da.
Neyse sonra konuşuruz onları bayan köpek.
<laughs> Bak şimdi, bak şimdi gel isimlerimizi söylüyoruz. Değil mi?
Hmm. Ay ama benim o anda kardeşimin ismi geldi aklıma ya.
Hmm, aynen.
Dede alışmışız. Diye diye yani.
Aynen. Biz kardeşlerimizi özlememek için
Diye birbirimize bazen diyoruz.
kardeşlerimizin adıyla.
Aynen. Mesela ben, ben bayan köpeğe Ezgi diyorum. O bana Pelin diyor.
Ay neyse. Ee, söylememize gerek yok.
Neyse devam edelim kazmaya kömürümüzü. Arkadaşlar ee, şu anda aa.
Hiçbir şey göremiyorum ben ekranda.
Evet çünkü ben <laughs> oynuyorum şu anda. Ezgi yanımda konuşuyor. Sonra Ezgi de alacak tabii. Biz sırayla oynuyoruz. Aslında Wi-Fi'miz olsaydı beraber bağlanacaktık diye diyeyim.
Buraya alsak mı acaba ya?
Nasıl?
İnternet alsak mı buraya?
Aa, arkadaşlar biz şu anda köydeyiz. Aa demir buldum.
Aa, aa, şimdi bununla kazamazsın biliyorsun değil mi?
Biliyorum. Gelir onları kazarız.
Hmm, bu, bu taşlar yetmiyor.
Biliyorum.
Fırına yetmiyor. Taş kaz.
Biliyoruz. Biliyoruz ben de.
Fazlasıyla kazama. Sonra taş kazma falan yapacağız. Arkadaşlar hayat taşla başlıyor ne yazık ki.
Arkadaşlar kameralı videolarımızda maske takıyoruz. Hayvanları seviyorum.
Hmm, çok. Şimdi çok. Ya bu kadar yeter herhalde.
Yani. Ve Ponçi'yi de çok seviyorum. Ponçik bütün hayvanların yerini dolduruyor benim için.
Aynen.
Ponçik'i tanıyorsunuz zaten.
Annem istiyor musun? Al sana kuş maması.
Yok, amin. Amin tatlım. Amin ben. Ay benim niye üstüme atıyorsun acaba almayayım dedikçe? Neyse devam edip geliriz.
Bilerek değil.
Devam ederiz. Şimdi evimizi bulmak var. Ben evi hiç bulamam. Hiç beceremiyorum.
Ben, ben bulayım. Ee, oradan birkaç tane daha vardı.
Alacağım onları sonra alacağım. Şimdi uğraşamam.
Taş kazmadan sonra. Ve sabah.
Aynen. Ezgi evi kaybettim.
Ver.
Hmm.
Ay kardeşinden de bıktım ben artık ya. Hı, bunu bulamadın mı baykuş hanım?
Bulamadım köpek hanım.
Hmm.
<laughs> Aa! Ne kanadımı ısırıyorsun be?
<laughs> Biraz yapmana gerek yok.
Ay gitmiş orada kemik yiyor resmen.
Sus ya.
Bayan köpek merhaba.
Hı, dur. Heh, tamam.
Merhaba ya. İki tane fırın yapabiliyor musun? Niye yapmadın?
İki tane niye yapayım?
Birinde bir şey fark ediyor, öbüründe bir şey. Koy şuraya meşale ya, hiçbir şey göremiyorum evin için.
Aşkına o kadar çok. Ay bir tane koysak yetiyor zaten.
Bir de orada kenara koy.
Yo, yetiyor aslında bak.
Aa, zaten küçük evimiz var. Devam edeyim ben.
Dur şuraya da koydum mu? Ay.
Ver. Görsene.
Aa, biz burada bitirelim. Çünkü gerçekten koyun yünü yok.
Evet.
Ee, görüşürüz arkadaşlar.
Siz de izlemeyi unutmayın.
Görüşürüz. Bayan köpe bay ve bayan köpekler.
Görüşürüz. Bay ve bayan baykuş.